Sürtünmesiz yatay S düzleminde şekildeki konumlardan durmakta olan M, iki M, üç M kütleli cisimler aynı anda belirtilen hızlarla harekete başlıyor. Cisimler O noktasından çarpışıp birbirleriyle kenetlendikten sonra kesikli çizgilerle belirtilen bir, iki, üç, dört, beş numaralı yollardan hangisini izler? Şimdi yukarıdan baktığımız zaman momentumumuz aşağıya doğru M V'dir. Soldan baktığımız zaman momentumumuz üç M V'dir. Aşağıdan yukarıya doğru baktığımızda momentumumuz iki M V'dir. Şimdi burada şu M V ile şu iki M V birbirini götürürse şu tarafa doğru üç M V kalacaktır. Bir de yukarıya doğru bir M V kalacaktır. Bu da ne demektir? Bir birim yukarıya doğru, üç birim sağa doğru. Bir birim yukarıya doğru, üç birim sağa doğru olan beş numaralı vektörümüz var. Cevabımız E şıkkıdır.